Bir zamanlar İstanbul'da zengin bir ailenin oğlu yaşardı, Kemal Basmacı. Hayatı düzenliydi, nişanlısı Sibel güzeldi, çevresiyle uyum içindeydi. Ama bir gün her şeyi değiştiren o an geldi. Bir mağazada uzak akrabası Füsun'la karşılaştı. O bakış, o tebessüm, o anın sıcaklığı, bir kalbin yörüngesi değişti. Kemal, Füsun'un gözlerinde gördü hayatın anlamını. Ama kader daima iki kelimeden ibaretti. Geç kalmış bir aşk. Nişanlıydı, evlilik hazırlıkları içindeydi. Ama kalbi artık Sibel'de değil, Füsun'daydı. Gizli buluşmalar, sessiz geceler, yasak bir aşkın titrek nefesi. Bir yaz günü Füsun kayboldu ve o gidişle Kemal'in içinden bir dünya eksildi. O günden sonra Kemal, Füsun'un bıraktığı her şeyi toplamaya başladı. Bir toka, bir bardak, bir sigara izmariti, hepsi onun için bir hazineydi. Çünkü her nesne bir hatıranın sesi gibiydi. Zaman durdu. İstanbul'un kalabalığında yalnız bir adam geçmişin izlerini topluyordu. Yıllar geçti. Ve bir akşam tesadüf denen mucize yine sahneye çıktı. Kemal, Füsun'u buldu. Ama Füsun artık evliydi. Yine de Kemal her akşam o eve gitmeye başladı. 8 yıl boyunca. Aynı sofra, aynı ev, aynı sessizlik. Füsun onunla göz göze geldiğinde Kemal'in dünyası yeniden nefes alıyordu. Ama ne o bakışlar yeterdi ne de zaman. Aşk yavaş yavaş bir saplantıya dönüşüyordu. Her geçen yıl Kemal biraz daha Füsun'un gölgesine karışıyordu. Bir gün birlikte çıktıkları bir araba yolculuğunda kader son sözünü söyledi. Bir çarpışma, bir sessizlik, bir ölüm ve Füsun bu dünyadan sessizce çekildi. Kemal o andan sonra artık yaşamıyor, sadece hatırlıyordu. Hatırlamak onun için yaşamanın başka bir biçimi olmuştu. İstanbul'un ortasında bir müze kurdu, Masumiyet Müzesi. O müze bir kadının değil, bir duygunun, bir tutkunun, bir hatıranın müzesiydi. Orada her eşya bir kalp atışıydı. Bir toka, bir öpücüğün yankısı, bir küpe, yarım kalmış bir cümlenin sonu ve bir oda dolusu sessizlik. Kemal, bir gün kendi hikayesini Orhan Pamuk'a anlatır. Bir insanın kalbini bir şehrin ruhuna dönüştüren hikaye ve sonunda şöyle der: Herkes bilsin ki çok mutlu bir hayat yaşadım. Ama biz biliriz ki o cümledeki mutluluk aşkın değil, masumiyetin acısıdır. Bir insanın sevdiği birini kaybettikten sonra bile onun izlerini toplamaya devam etmesi. İşte bu aşkın en sessiz, en derin haliydi. Masumiyet Müzesi bir aşkın değil, bir hatıranın ölümsüzlüğüydü. Ve her insan kendi içinde küçük bir masumiyet müzesi taşır. Bir eşya, bir koku, bir ses, hepsi geçmişin bir yankısıdır.